Aşağıdaki şekilde daireler içerisinde yazılacak olan sayılar kendisine doğru parçalarıyla bağlı bulunan karelerin içindeki sayıların çarpımının doğal sayı çarpı sayısına eşittir. Yani e, altı kere sekiz kaç? kırk sekiz değil mi? kırk sekizin doğal sayı çarpanları kaçtır diyor bize. E, bire kırk sekiz var değil mi? E, daha sonra ikiye yirmi dört, üçe on altı, dörde on iki, beş yok, altıya sekiz. Buradan sonra terse dönüyor. Yani kaç tane var? on tane var değil mi? E, sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün kaç tanedir bulalım? bire yirmi dört, e, ikiye on iki, e, üçe sekiz ve dörde altı. E, kaç tane var? sekiz tane var. E, üç kere on iki otuz altı. otuz altının kaç tane var bulalım. otuz altının bire otuz altı, e, ikiye on sekiz, e, üçe on iki, dörde dokuz ve altıya altı. Burada sekiz, bakın bunlar aynı olduğu için bir tane diye sayıyoruz değil mi? E, kaç yapacak? otuz altı demiştik değil mi? Çarpımı otuz altı. E, dairenin içerisinde yazılması gereken kaç? dokuz. E, altı kere on iki yetmiş iki. yetmiş ikiye bakalım. yetmiş ikide ne var? bire yetmiş iki, e, ikiye otuz altı, e, üç ile yirmi dört, dört ile on sekiz, beş olmuyor. altı ile on iki ve sekiz ile dokuz değil mi? Burada ise on iki tane vardır. Toplayalım. on iki, sekiz daha yirmi. on buradan otuz, dokuz da buradan otuz dokuz. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir.